Ümmü Hani validemiz geldi. Efendimiz onun yanından geçiyordu. Dedi ki ben dedi yaşlandım. Çok da zikir de yapamıyorum, amel de yapamıyorum. Bana bir şey söyle kolay olsun dedi. Ben kazanayım ahiretimi. Dedi ki ona sen 100 kere Sübhanallah de, İsmail Aleyhisselam'ın çocuklarından 100 kere azat etmiş olacaksın. Yani İsmail Aleyhisselam çocukları deyince yani Resulullah'ın atalarının esirliğini kurtarıyorsun. Düşünsene. Sevaba bak. Normal köle de değil. Bir köle azat edenin bütün uzuvları cehennemden azat oluyor zaten. Sonra elhamdülillah söyle 100 kere. Allah yolunda cihada gidiyoruz. Bedir'e çıkıyoruz. Uhud'a çıkıyoruz falan. Huneyn'e çıkıyoruz değil mi? Sen benim Allah yolundaki cihadıma eğerli palanlı yani her türlü hazırlığı yapılmış 100 tane at versen. Sahabe-i kiram biliyorsun birçok muharebede yayan gittiler. Atları yoktu. 100 elhamdülillah'la aldın 100 at vermiş sevabı cihada. Sonra 100 kere Allahu Ekber söyle. 100 tane deveyi kurban edip fakirlere dağıtsan. 100 deve kestin. Bütün fakirleri yedirdin. Muhacir, Suriyeli, gariban, fakir.